1889 yılının başlarında İtalya'daki Torino sokaklarında Friedrich Nietzsche yere yığıldı. Birkaç gün içinde hayatının sonuna dek gerçeklikten kopacaktı. Son 11 yılını sessizlik ve kafa karışıklığı içinde geçirecek, bir zamanların korkusuz düşünüründen geriye yalnızca bir gölge kalacaktı. O, Batı felsefesi tarihinin en etkili isimlerinden biriydi. Düşünceleri çok ince detaylarla süslenmişti. Sunmuş olduğu perspektif çok tartışmalı ve kişisel olmakla birlikte orijinaldi. Çalışmalarını okuyan herkes tarafından anlaşılacağı üzere kendisi ilginç düşüncelere sahip enteresan bir insandı. Zihnini farklı konulara yorarak batılı filozoflardan ayrılmıştı. Mantık ve rasyonalite yerine duygusallık ve edebiyat odaklı yeni bir felsefe yorumu getirmişti ve kendi felsefi ekolünü kurmuştu. Peki nasıl olmuştu da bu önemli filozof hayata gözlerini bir akıl hastanesinde yummuştu? Akıl sağlığını nasıl kaybetmişti? Bugün Nietzsche'nin felsefesini ve yaşamını inceleyerek bu sorunun cevabını bulmaya çalışacağız. Konuya girmeden önce Nietzsche'nin felsefesini ve nihilizmi biraz daha anlamaya çalışalım. Nihilizm, insan yaşamı ve dünyanın hiçbir anlam ifade etmediği görüşüdür. Kelime olarak hiççilik, yokluk anlamına gelmektedir. Aslında nihilizm, Nietzsche öncesi dönemde de tek tük karşılaşılan bir terimdir. Ancak tam olarak olgunlaşması ve dünyaya yayılması Nietzsche sayesinde olmuştur. Nietzsche'nin ortaya koyduğu dünya görüşüne göre yaşam acımasız ve soğuktur. Bununla birlikte insanlar sürekli olarak bir anlam arayışı içindedirler. Ancak Nietzsche'ye göre bu anlam bulunamaz. Çünkü aslında böyle bir anlam yoktur. Onun bu radikal bakış açısı aslında sadece inanç sistemlerine değil, aynı zamanda bütün Batı felsefesine ters düşüyordu. Aristo'dan Hegel'e kadar pek çok filozof yaşamın anlamı üzerine kitaplar kaleme almıştı. Nietzsche ise bunların çoğunu bir anlam yakıştırma çabası olarak değerlendiriyordu. Ona göre insan için hazır olarak bulunabilecek bir anlam ve düzen yoktu. Bu sebeple herkes olabildiği kadar güçlü olmaya çalışmalıydı. Bu soğuk ve acımasız dünyada yapılacak olan en iyi şey başkalarına baskın gelerek zirvede kalmaktı. Bunun için de insanın zihnini ve bedenini etkili bir şekilde kullanması gerekiyordu. Herkes kendi mücadelesini yaşamalıydı. Bu mücadele kimileri için kas gücü gerektiren fiziksel bir savaştı, kimileri içinse yüksek zeka gerektiren ve bitmek bilmeyen bir kavgaydı.
Nietzsche bu bakış açısını kaleme aldığı Böyle Buyurdu Zerdüşt isimli kitabında detaylandırdı. Bütün Batı değerlerinin ve Hristiyan kültürünün çöküşünü seyreden Nietzsche, felsefe tarihine geçen Tanrı öldü sözünü de burada sarf etmişti. Bu günümüzde de pek çok kişi tarafından yanlış anlaşılmış olan bir sözdür. Çünkü Nietzsche bu sözüyle dini inançlara hakaret etmeye çalışmıyor veya kendinin bir ateist olduğunu ilan etmiyordu. Onun bahsettiği şey özellikle Hristiyanlık inancıyla gelen değerlerin yok olmasıydı. Güçlünün güçsüzü ezdiği yeni bir dünya kuruluyordu. Nietzsche'nin sözü aslında bir meydan okuma değil, bu durumun tehlikesini gösteren bir uyarıydı. O, bütün inançların bir bir değerini yitirip öldüğü bir dünyanın insanı ümitsizliğe ve felakete sürükleyebileceğini düşünüyordu. Az önce bahsettiğimiz gibi bunun için de insanların bir an önce kendi anlamlarını bulmaları gerektiğini öne sürüyordu. Nietzsche'nin bu düşünceleri her ne kadar onun takdir edilesi kararlılığını gösterse de bazı açılardan çok problemliydi. Öncelikle Nietzsche kendi felsefi analizine duygularını fazla karıştırmıştı. Edebiyat ve filoloji alanlarında geçmişi olan bir filozoftu ve aslında olaylara bir hikaye okurmuş gibi bakmaktan kendini alamıyordu. İçinde yaşadığı Avrupa toplumunun tecrübe ettiği bazı inanç krizlerini fazla kişiselleştirmişti. Toplumun temel dinamiklerini analiz ederken mantıklı bir sebep-sonuç ilişkisi kuramadı. Bunun yerine meseleyi bir güç mücadelesi olarak ele almayı tercih etti. İnsanların sadece birer Übermensch, yani süper insan haline gelerek yaşamın anlamsızlığından sıyrılabileceğini öne sürüyordu. Yani zayıf olabileceğini kabul etmeyi makul bir seçenek olarak değerlendirmiyordu bile. Kısacası Nietzsche'nin belirtmiş olduğu dünya görüşü insanı bir karanlığa sürükleyebiliyordu. Diğer felsefi teorilerin ve perspektiflerin aksine ortada net bir rasyonel veya dengesel çizgi yoktu. Bu ise mantıklı bir çerçevede felsefi bir analiz yapmayı zorlaştırıyordu. İnsanı karanlık duygulara sürükleyebilecek bir ideoloji ortaya çıkmıştı. Bunun ilk kurbanlarından biri ise bizzat Nietzsche'nin kendisi olacaktı. Felsefi açıdan bakıldığında Nietzsche, nihilizmi aşmak, üstün insan olmak gibi fikirler ortaya koyarak büyük çaba harcadı. Ancak bu fikirlerle her gün yaşamak bambaşka bir meseleydi. Her şeyin bir anlamı olmadığına, tüm değerlerin insanlar tarafından uydurulduğuna inanarak yaşıyordu. Bu durum teoride kulağa özgürleştirici geliyor. Ancak gerçekte ise oldukça yorucu ve derin bir yalnızlığa sebep oluyordu. Ayrıca bu düşünce diğer inanç ve felsefe sistemleri gibi de değildi. İnsanın zihninde diğer düşünceler gibi oturaklı bir konumu yoktu. Temelleri Batı felsefesinin rasyonel ve mantıksal süreçlerine dayanmıyordu.
Dediğimiz gibi bu düşünceler de ilk olarak sahibini etkileyecekti ve yavaş yavaş korkulan olmaya başladı. Seneler ilerledikçe Nietzsche'nin dengesizliği artmaya başlayacaktı. Yaşamakta olduğu ruhsal ve sinirsel çöküntü çalışmalarında kendini net bir şekilde gösteriyordu. Kendini yaşamın anlamsızlığı içerisinde insanlara anlam getiren bir peygamber gibi görmeye başladı. Yarı şizofrenik bir ruh hali içinde kendi yazdığı Zerdüşt karakterine bürünüyordu. Psikolojik sorunları şiddetlendikçe daha fazla yazı yazmaya başladı. Yazdıkları da giderek daha keskin bir hal alıyordu. Kendi anlamsızlığıyla baş edebilmek için kendine aşırı anlamlar yüklemeye başladı. Örneğin akıl hastanesine kapatılmadan bir sene önce yazdığı Ecce Homo'da "Ben neden bu kadar bilgeyim, ben neden bu kadar akıllıyım" gibi başlıklar kullanmıştı. Bunların yanı sıra arkadaşlarına yazdığı mektuplarda da artan dengesizliğini gözler önüne seriyordu. Nietzsche kendini antik Yunan'ın şarap tanrısı Dionysos ile özdeşleştirmeye başlamıştı. Dünyanın sonuna dair kaderden gelen bir rolü olduğunu düşünüyordu. Bunların hepsi yaşamın anlamsızlığına inanan biri için gerçekten de çelişkiliydi. Zihni artık birbiriyle tutarlı düşünceler üretemeyecek noktaya gelmişti. Tabii onun ruhsal ve zihinsel çöküşünün başka sebepleri de vardı. Nietzsche'nin felsefesi onun problemlerini anlamak için bize dramatik bir arka plan sunuyor. Yine de meselenin sadece değişik fikirlerden ya da soyut düşüncelerden ibaret olmadığını da görmek gerekir. Onun yaşadığı fiziksel hastalıklar, duygusal sıkıntılar ve yalnızlık gibi birçok şey çöküşünde önemli bir rol oynamıştı. Nietzsche'nin zihni iflas etmeden çok önce zaten bu sıkıntıları çekiyordu. Yani Nietzsche neden delirdi sorusuna tam bir cevap verebilmek için bu parçaları da hesaba katmak şart. Bunlardan ilki onun fiziksel sağlık problemleriydi. Nietzsche yetişkinlik hayatı boyunca ciddi sağlık sorunlarıyla mücadele etmişti. Felç edici migrenler, mide rahatsızlıkları, kronik uykusuzluk ve gittikçe kötüleşen bir görme kaybı çekiyordu. Hatta zaman zaman göz ağrısından neredeyse tamamen kör hale geliyordu. Bu hastalıklar öyle bir noktaya geldi ki 1879 yılında henüz 34 yaşındayken Basel Üniversitesi'ndeki profesörlük görevinden istifa etmek zorunda kaldı. Sürekli ağrı ve yorgunlukla yaşamak onun psikolojik sağlığına çok ağır bir şekilde hasar veriyordu. Buna ek olarak Nietzsche'nin çöküşünün tıbbi açıklaması da vardı. Genç yaşlarında kaptığı frengi hastalığı onu hayatı boyunca etkileyecekti. Frengi'nin ilk evresi ciddi beyin hasarına yol açabiliyor ve o dönemde bu hastalığın etkili bir tedavisi bulunmuyordu.
Nietzsche'nin özel hayatı da birçok derin duygusal yarayla doluydu. Yoğun arkadaşlıklar yaşadı ama bunların çoğu acı bir şekilde sona erdi. Bunlar arasında en çok bilineni bir zamanlar adeta kültürel bir kurtarıcı gibi gördüğü besteci Richard Wagner'la olan dostluğuydu. 1870'lerin sonlarında kişisel ve düşünsel farklılıklar nedeniyle bu yakın arkadaşlık çöktü. Nietzsche ise kendini ihanete uğramış ve yalnız hissetti. Aşk hayatı da ona teselli sunmadı. 1880'lerin başında parlak kariyerli ve güzel bir kadın olan Lou Salome'ye aşık oldu. Ona tanıdıkları aracılığıyla evlenme teklif etti. Ancak Salome, Nietzsche'nin duygularını karşılıksız bıraktı. Üstelik bu durum Nietzsche'nin kardeşi ve yakın arkadaşı Paul Reen'in de dahil olduğu karmaşık bir ilişkiler ağıyla iyice karıştı. Sonunda bu durum Nietzsche için büyük bir utanç ve hayal kırıklığıyla sonuçlandı. Bu olay onu duygusal olarak derinden sarsacaktı. Bu örneklerden de anlayabileceğiniz üzere Nietzsche genel olarak mutsuz ve yalnız bir adamdı. 1880'ler boyunca adeta bir gezgin gibi yaşadı. İsviçre ve İtalya gibi yerlerde bedenindeki ağrıları biraz olsun hafifletebileceği bir iklim arayarak bir şehirden diğerine sürüklendi. O yıllarda görüştüğü çok az arkadaşı vardı. Bu uzun süreli yalnızlık zihinsel durumu bozulmaya başladığında neredeyse hiç destek alabileceği bir çevresinin kalmadığı anlamına geliyordu. Bütün bu yalnızlık, hayal kırıklıkları ve fikir mücadelesi en nihayetinde onun tamamen çökmesine sebep oldu. Anlayacağınız Nietzsche'nin çöküşü tek bir sebebe indirgenebilecek bir hikaye değil. Onun hikayesi olağanüstü bir zihnin hem düşüncelerinin ağırlığı hem de insan olmanın getirdiği acılar karşısında yavaş yavaş nasıl kırıldığını gösteriyor. Bu kırılma da en sonunda kendisiyle tamamen çelişmesine sebep oluyor. Ne olursa olsun bugün Nietzsche, özgün ve ilginç düşünceleriyle Batı felsefesi tarihinin en önemli filozoflarından biri olarak anılmaya devam ediyor. Ve bundan belki de binlerce yıl sonra bile biz onu bu yönüyle hatırlamaya devam edeceğiz.